Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün etsiz, zeytinyağlı nefis bir patlıcan yemeği hazırlayalım. Tarifimizde kullanmak için malzemelerimizi bu şekilde hazırladık. 3 adet sivri biber, 3 patlıcan, 1 soğan, 1 tane küçük kapya biber, 2 patates, 4 tane küçük domates kullanacağız. Önce patlıcanlarımızı doğramakla başlayalım. Patlıcanların kabuklarını alacalı olarak soyalım. Özellikle bu tür kemer patlıcan kullanıyorsanız kabuklarını mutlaka soymanızı tavsiye ederim. Çünkü yemeğiniz içinde hem siyah oluyor hem de böyle acısı kabuğunda oluyor bu patlıcanların. Patlıcan yemeği yapabileceğiniz en kolay sebze yemeklerindendir. Özellikle hemen 5 dakikada bütün sebzelerinizi doğrayıp tencereye koyuyorsunuz. Hepsi aynı anda pişiyor ve çok da pratik bir yemek. Soyduğumuz patlıcanları bu şekilde önce 4'e bölüyorum ve iri parçalar halinde doğruyorum. Biliyorsunuz ki patlıcan piştiği zaman küçülüyor, yani su oranı fazla olan bir sebzedir. Bu yüzden doğrarken mümkünse iri parçalar halinde doğrayalım. Doğradığımız patlıcanları bu şekilde su dolu bir kabın içerisine koyuyoruz. İçerisine de bir tatlı kaşığı kadar tuz atalım. Patlıcanların acısı çıksın. Kemer patlıcan ile hazırlıyorsanız mutlaka tuzlu suda bekletmenizi öneririm. Çünkü patlıcanın acı suyu tuzlu suda çıkıyor. Bu şekilde patlıcanlarımızı doğrayarak hazırlayalım. Daha sonra diğer sebzelerimizi de doğrayalım ve hazırlayalım. Tencereyi ocağa aldıktan sonra içerisine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyelim. İçerisine doğradığımız kuru soğanlarını ilave edelim. Soğanları diriliğe gidene kadar şöyle bir kavuruyoruz. İçerisine kırmızı biber ve yeşil biberlerini ilave edelim. Domateslerini de içerisine ekleyelim. Benim kullandığım domatesler küçük domates olduğu için 4 tane kadar kullandım. Tabii ki 3 tane domates ile de hazırlayabilirsiniz. Domateslerle beraber şöyle bir tur pişirelim. Daha sonra içerisine birer tatlı kaşığı pul biber ve tuz ekleyelim. Tabii ki tuz miktarı damak zevkinize göre değişiklik gösterebilir. Daha az da koyabilirsiniz. Doğradığımız ve suyunu süzdüğümüz patlıcanları içerisine ekleyelim. Yine patateslerini de ilave edelim. Şöyle yarım bardak su ekliyorum ilk etapta. Daha sonra suyunu kontrol ediyorum ve yarım bardak daha su ilave ediyorum. Çünkü patatesler suyunu çeker.
Toplamda bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde su koydum. Tenceremizin kapağını kapatalım ve yemeğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı. Bakın su oranı da gayet ideal. Patateslerimiz pişene kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Zaten patatesleri piştiği zaman patlıcanları da pişecektir. Evet, yemeğimiz pişti. Artık ocağın altını kapatıyorum ve yemeğimizi servis yapıyorum. Gördüğünüz gibi hazırlaması 5 dakika, pişirmesi 10 dakika. Yani çabucak yemeğimiz pişiyor. Yapabileceğiniz en pratik sebze yemeklerindendir. Videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.